Herkese merhaba dostlarım, ben Memocan. Bugün sizlerle birlikte The Giant yani ZooCraft'ın devamını çekiyorum. Her neyse şimdi başlayalım arkadaşlar. Çok acele bir giriş yaptım. Yanlışlıkla binanın üstünden düştüm. Hatta direkt şurada ayağımı kırdım ben, hemen onu tamir edelim. <laughs> Şimdi hemen bir eve gidelim. Arkadaşlar bu bölümde birazcık uzaklara kaçmayı planlıyorum. Birazcık evden eşyalarımızı toplayalım, sonra kaçalım. Fakat e, pek bir şey yok gibi. Pişirelim. O yüzden suyumuzu içelim, yola çıkalım. Yanıma direkt şu fırınları alıyorum. Lazım olacak gibi gözüküyor. Let him cook yazıyor. Şimdi hemen hava kararmadan bir kaçalım. Çünkü burada durursak büyük ihtimalle oyun sıkıcı olacak. Yakında belki bu serinin sonu gelebilir. Çünkü artık o kadar da eğlenceli gelmiyor oyun. Nedenini bilmiyorum ama öyle hissettirmiyor artık, o kadar iyi hissettirmiyor. Ama eğer siz beğeniyorsanız devamını çekerim tabii ki de. Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Bak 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 lan de git. Abi adam ayağımızı sakatladı, şimdi biz ne yapalım ha? Aa, goril var. Senden bir şey çıkıyor mu acaba? Bir şey çıkmadı. Boşuna öldürdük hayvanı ya. Neyse eve girmeyi deneyelim bakalım bir şey çıkıyor. Kömür var burada sadece. Hava karardığı gibi ne yapmayı planlıyorum diye sorarsanız direkt uyumayı planlıyorum. Şehirlere gitmek istiyorum açıkçası ama şehirlerde de yani çok fazla zombi oluyor ama en çok şey de orada çıkıyor, loot. Önceki şehri bayağı bir lootladık, o yüzden yeni bir şehir arayalım yine. Bu zombi serisinde sıkıntı olan şu: ne kadar çok doğduğumuz yerden uzaklaşırsak o kadar çok şey oluyor. Oyun zorlaşıyor. Geri geliyormuşuz lan şehre, şöyle gitmemiz lazım. Başka bir şehir galiba. Olabilir mi? Zannetmiyorum bu arada. Oğlum biz niye dönüp dolaşıp aynı yere geldik lan? Map bu kadar mı acaba? <laughs> Ananı, koşan zombilere bak. Hop hocam. Hocam. Habibi var lan zombilerden arasında. Vallahi Habibi var lan. Hava kararıyor mu kararmıyor mu onu anlayamıyorum. Aha, üfleyen zombi bak. Ben seni hiç sevmiyorum. Her zaman dile getireceğim. Allah, ayağımız gitti. Tamir et hemen. Abi güvenilir bir yer mi lütfen? Böyle kapa burayı. Şehirde yaşamak istiyorum biraz. Tatlar da var gibi gözüküyor. Burası tabak. Burası restoran galiba. Burada bir tavuğumuz var. Buna kaseye ihtiyacım var diyor. Demiyorum ya. Aa, Hector Salamanca. <laughs> Her neyse şuraya bir su koyacağız sanırım. Allah Allah. Galiba böyle olmuş. Burada çorba mı yapıyorlar gerçi? Doğru gibi. He şimdi. O zaman bura ne? Ananı. Arkadaşlar ben sizi görmedim. Siz beni gördünüz ama. Siz beni gördünüz. Dur, üst katları çıkalım şimdi. Üst katlardan üstümüze zombi yağmasın. Oy abi burası güzelmiş ya. En üst katta kesin bir bokluk vardır ama. <laughs> Ondan eminim yani. Bir en alt katta var. Burada kesin bir şey var. Abi olmamasının imkan yok. Oha harbi yok. Allah'ım sonunda düzgün bir evim oldu galiba. Bak bak zombiye bak. Nefes alırken ne yapıyor lan? Ayağını yukarı kaldırıyor. Sabah olmadığı müddet korkuyorum ben. Ben burada yaşarım bu arada, hiç sıkıntı yok. Baksana abi şu manzaraya ya. Bu keyfi nerede bulacaksın? <laughs> Bak burada zilimiz. Aha. Dedim kesin bir bokluk vardır dedim. Lan. Uy. Turp var lan. O zaman şöyle gizli gizli yerlere bakacağız. Spawner olabilir diye. Aa, burada spawner varmış. Abi bu gözler ne ya böyle? Başka alt kata da inelim. Her katta illa bir tane vardır. Bir tanesinde varsa diğerlerinde de var. Nefes alan zombilerde olmasa çok mutlu olacağım da. En alt katta var mı bakalım. Bak oğlum giriş mi var lan? O niye arkaya gitti? Merhaba goril. Merhaba. Sana merhaba. Sanırım tanışmak istiyor. Her neyse burada spawner var mı bak. Gerçi ben buraya zaten kırarak girmiştim. Buraya koy şunu. Mermimiz full. Merhaba goril bey. Der misin benim arka? Ama sen bir anda sinirlenirsin, beni öldürürsün falan, uğraşamam ben şimdi. Bu ne lan? Askeri zombi.
Bir anda altı girip ölmem yok mu? Oy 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 oy. Gelen gay. Hadi bakayım. Bunlar geliyor. Oha. Diyorum onları. Burada bir yerde spawner var kesin şurada. Lan nerede bunlar doğuyor ya? Nerede lan sizin spawnerınız? Daha yoktur herhalde. Neyse o zaman şu çürük etleri atalım. Bak. Nerede doğdum lan? Kesin burada bir yerde. Evet. Arkadaşlar ben yerleştirmiş gibi gözükmüyor şimdi de. Gerçekten yerleştirmedim ben. Aa, mermi düşmüş. Şimdi sizleri alalım. Böyle. Ne lan? Niye değişiyor? Bak şurada da varmış gibi mi hissediyorum ama. Pancar, domates. Hiçbiri fark etmiyor. İçinde yemek alamıyor zaten. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? <laughs> Vay, çok garip bir şeymiş. Güzel yapmışlar bayağı. Tamam, burayı da temizledik. Bak burada havalandırma bile var. Ha bak burada sınırsız suyumuz var. Oh tamam. Ne diyor burada? Kirli. Ne oldu lan? Az önce bir şey yaptı orada ama. Her neyse böyle. Suyumuz çok yok gibi. Kendime çık giriş böyle bir şey yapmam lazım. Şuraya giriş iş böyle <laughs> garip bir şey yapmam lazım. Bunlar olmuyor mu? Abo. Merhaba arkadaşlar. Zombi dövme yeri yap. Hadi bunu koyduk diyelim mesela. Kömürü buraya koysak. Buraya koysak. Allah Allah. Dur lan tarifleri göster bakalım. He, su pişiremiyoruz mu şimdi burada? Dur o zaman su kovası koymamız lazım bizim. Oradan su yapmak için. Tamam onu boş ver o zaman ya. Ben normal fırın yapayım. Yeni evim daha güzel bence. Oha, bunlar birbirlerine saldırıyor lan. Şuraya. Gerçi benim fırınım vardı zaten. Bir tane zombi içeri girse korkarım. İşte burada da fırın varmış. Ben ne kadar mal bir şey. Demirimiz varmış. Demiri pişirelim. Kendimize bir set yaparız tahminimce. Bu goril çok bana saldıracakmış gibi hissediyorum. Yani davranışları çok öyle geliyor. Ayrıca ben buraya kapamak istiyorum ya. Bak ne yapalım biliyor musunuz? Aynı bunun gibi bir şey yapalım böyle. Yarım blok koyalım. Hemen şöyle. Böyle yapılıyordu galiba. Yarım bloktan zaten geçemiyorlar. Hem ben orayı görmüş olurum böyle. Hop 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 hop. Sakin olun. Oğlum de gelin lan. Aa, sinek girdi. Ya bunlar zaten girebiliyormuş. Ya kıramıyorum sizin yüzünüzden. Oba. İyi oldu bence bu arada. Ben bu goril beyefendiyi orada tutmak istiyorum. Çok yakın arkadaş olarak istedim. Böyle at bunları da. Çiğ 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 çinko ne lan? Allah aşkına çiğ çinko ne? Çinko omega beş. Şimdi bunlar çok ortalıkta ya. Bu şunları bir köşeye alalım biz. Ortalıktalar. Tabakları da bir köşeye almak lazım mesela. Böyle koy abi. Şey, iftar sofrası gibi oldu biraz ama. <laughs> Olsun, güzel oldu. Bunu da şöyle koy. Burada da artık kim oturursa. <laughs> Bu masalar birazcık fazlalık oldu. Siz alabilirsiniz istiyorsan. Ama ben yapımını şu anlık bilmediğim için bir yere koyayım en iyisi bunları. Şuraya koy mesela. Şimdi bunları nasıl pişireceğiz? Buraya koyuyoruz. Şu suları da alalım. Yani koyuyoruz. Ha. Oha, çok daha hızlı pişiriyor lan. Dur şimdi o zaman bütün yemekleri koyayım oraya ben. Oklava var oyunda ya. Erken de yiyelim. Bunları al. Ama benim bu üst katlarla pek işim olmayacak gibiye benziyor ama. Sende ne var acaba? Şuraya da şunu koyalım bari. Neyse burada kömür var. Bak burada da aynı şey var. Allah Allah. Heh, en azından burada et çıktı. Kömür de aldı. Ne oldu lan orada? Bir hasar sesi geldi. İyi bari. Neyse yemeğimiz kalmazsa buradan bir şeyler alırız. Bu çok tehlikeli ya. Şimdi çümencik düşsem bile bir yerimi kırdığım için. Oy, uyuyabiliyor muyum lan burada ben? Gerçi benim yatağım yukarıda kaldı değil mi? Böyle gidelim mi? Ananı. Oo. Oğlum nasıl geçeceğim ben burada? Oha, balkon. Kral geçilmiyor mu buradan ya? İlla şurayı kıracağız galiba. Ha iyi bari geri koyuluyormuş lan. Oğlum çok korktum ya. Ne yapacaktım ben ha? En üst kata gidecektim. Ben oraya niye gittim ki? Her neyse. Ha, doğru lan aşağı düşmüş. <laughs> Hatırlayamıyoruz bazen. Şimdi hemen gideyim şuradan. İyi bari ayağımızı kırmamışız. Daha üflüyor ya. Yatağım nerede olsun? Ben gorillayı baş başa atmak <laughs> istiyorum. Yakında canavarlar var. Sonra benim her zaman yukarıda uyumam lazım. O zaman şu eti de alalım. Yukarı kaçayım ben sonra.
Bu gece de uyuyalım. Bölüm bitirelim. Çok eğlenceli bir bölüm olmadı. Yani çok bir şey yapamadık. Sadece yeni ev bulduk ve şehire geri taşındık. Diğer bölümde bu bütün uzun şeyleri def etmeyi planlıyorum. Fethetmeyi planlıyorum. Uzun evleri. Bu şehir bizim olacak. Tüm spawnerları kıracağım İnşallah. <laughs> İş olmadığı için diyemem. Evet ama yeni evimiz oldu en azından. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle bir buraya fotoğraf, kapak fotoğrafı yaparız. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.